Merhaba arkadaşlar. Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar, e, tabi hafif alıcılı yatay seyir devam ediyor. Bitcoin arzına baktığımızda iki gündür bir artış söz konusu ama e, rakamlar çok öyle önemli rakamlar değil. üç yüz on bir ve altı yüz seksen iki adetlik. Genel itibariyle fiyatı desteklemek adına iki haftadır ciddi anlamda arzda azaltım var. Talep seviyesinde altmış üçteyiz. Opsiyon analizine baktığımızda kolların halen baskın olduğunu görüyoruz. Bugün özelinde baktığımızda ise arkadaşlar açıkçası yirmi dokuz bin seviyesini üstüne çıkması şu aşamada zor gibi. yirmi sekizler aşağılarda, sonrasında yirmi yedi binlere doğru gevşeme potansiyeli var. Yarın özelinde baktığımızda ise gene geniş bir dağılım söz konusu. Açıkçası bir yön arayışı var. Bu da veriyle birlikte netleşecek. Ee, açıklanacak olan A B D istihdam verisiyle, tarım dışı istihdam verisiyle. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. NEO için iki yüz on dokuz destek, iki yüz otuz yedi direnci. ONE için sıfır otuz sekiz destek, sıfır kırk dört direnci. O N T için dört buçuk destek, beş nokta bir direnç. ROSE için bir nokta on dört destek, bir yirmi beş direnci. R V N için sıfır elli destek, sıfır elli üç direnci. SAND için on iki nokta kırk destek, on üç seviyesi direnç. SHIB için virgülden sonra üç sıfır iki yüz dokuz destek, iki yüz yirmi sekiz direnci. S L P için virgülden sonra sıfır elli dört destek, sıfır elli altı direnç. Solana için üç yüz seksen altı destek, dört yüz on altı direnci. Son olarak S X P on dört nokta dört seviyesi direnç, şey destek, on altı seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.